Bugün Clash Royale oynuyoruz. Destem şöyle. Hemen buradan kulübümüzü alalım. Bu arada eğer istediğiniz deste varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi bakalım maçımız nasıl geçecek acaba? Oo, adam domuz binicisi oynuyor. Hemen başlayalım. Bakalım kartlar atalım. Çok yanlış attım ya. Çok taktiksel bombacı. Bombacının domuz binicisi atalım. Gördünüz mü? Adam terbiyesizlik yapıp bütün iskeletlerimi öldürdü ya. Bombacıyla bakalım nasıl olacak. Bombacı nereye bombacı? Helal be. Bakalım nasıl savunuyor. Silahşörle. Şimdi kart atmasını bekleyelim. Bu arada adam İsrailliymiş. Yani kesin domaltmam lazım. O yüzden şöyle bir domuz binicisi bırakalım. Kart atma. Ben atacağım. Aa, Pekka geliyor. Şöyle Tesla evrimi dönsün diye Tesla dikeceğim. Bu taraftan bırakalım cadıyı. Bak bak bak. İki Pekka ha? Adam biraz terbiyesizlik yapıp iki tane Pekka attı. Görüyorsunuz. Ama bizde de iki Tesla var. O yüzden savunması biraz basit oluyor. Domuz binicimizle kulesini almaya çalışalım. Muhtemelen alacağız. Şöyle sarmaşık atalım. Bir tane cadı. Buradan bombacı. Tesla dikelim. Hadi domuz binicisi.
Tamam, aldık. İyi oyun diyor. İyi oyun diyor. Gördünüz arkadaşlar, yani domalttık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.